Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, pireler berber, develer tellal iken, ben anamın beşiğini tıngır mıngır sallar iken, bir köyde anasıyla yaşayan bir Keloğlan varmış. Bu Keloğlan, saçı olmayabilir ama aklı pırıl pırılmış, lafı gediğine koyar, her işin içinden bir yolunu bulur çıkarmış. Bir gün, Keloğlan anasıyla çarşıdan gelirken köy meydanında bir tellal bağırmış. "Duyan duymayan kalmasın, padişahımızın güzel kızı bir derde düşmüştür. Ne gülüyor ne konuşuyor. Kim onu güldürürse padişah ne isterse verecek." Keloğlan gözlerini kocaman açmış. "Anacığım, ben bu işe aklımı koydum. Ne gülmeyen kız kalır, ne dertlenen padişah," demiş. Anası elini dizine vurmuş. "Oğlum, sen daha tarladaki kuşu kovalamaktan acizsin, padişah kızını mı güldüreceksin?" "Anacığım, ben Keloğlan'ım. Kafam çalışır, elim tutar, yolum uzun ama aklım keskindir," demiş Keloğlan, eşeğini de almış yanına, düşmüş yola. Saraya vardığında askerler onu baştan savmak istemiş ama o inatçı mı inatçı. "Bir dur hele aslanım, ya benden evvel gelenler güldürebildi mi kızı? Yok, e bir de Keloğlan denesin," deyince padişahın adamları merak edip içeri almışlar. Keloğlan saraya girer girmez ne yapmış? Hemen padişahın kızına yanaşmış. "Selamun aleyküm hanım sultan. Benim adım Keloğlan. Saçım yok ama aklım bol. Dert mi, tasa mı, hepsini kovarım." Kız hiç tepki vermemiş. Ne yüzünde kıpırtı, ne kaşında oynama. Keloğlan başlamış anlatmaya. "Ben geçen gün ineği tarlaya götürdüm ama o ne yapsın, benim gibi akıllı biriyle gezince yoldan çıkıp köye vali olmaya kalktı. Sonra tavukla kavga etti, horoz araya girdi, komşunun kazı ağlayarak kaçtı." Bir anda kızın dudağı kıpırdamış, gözleri parlamış ama hala gülmemiş. "Tamam," demiş Keloğlan, "demek ki çerez yerine çekirdek attım, şimdi asıl hikayeye geçelim." Başlamış taklalar atmaya, burnuyla düdük çalmaya, ayakkabısını kafasına takıp halay çekmeye. Sonunda pat diye yere düşmüş. O sırada, "Anam beni böyle görse, oğlum deli misin nesin derdi vallahi," deyince kız kahkahayı basmış. O gülmeye başlamış, saraydaki herkes sevinçten uçmuş. Padişah hemen koşmuş. "Evlat, ne dilersen dile, kızımı güldürdün." Keloğlan kafasını kaşımış. "Haşmetlim, bana bir çuval un verin, bir de anamın sobasına odun, yeter bana. Siz kızınızı gülmeye bırakın, ben köyüme döneyim." Ve Keloğlan çuvalını sırtlamış, odununu eşeğine yüklemiş, saraydan çıkarken dönüp son kez demiş. "Bir çocuğun aklı dağın doruğu gibidir. Küçük görünür ama bir bakarsın kar yağdırır." O günden sonra paşanın kızı her sabah gülmeye, Keloğlan da her sabah yeni bir maceraya başlamaya devam etmiş. Masal burada biter, Keloğlan yine yollara gider. Bir başka macerada görüşmek dileğiyle, haydi kalın sağlıcakla, derler. Gökten üç elma düşmüş, biri bu masalı dinleyen sizlere, biri masalı anlatan bana, biri de her işte doğruluğu seçen, aklıyla yol bulan Keloğlan'a. Masalı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.